Bu balinalar aslında ticari anlamda çok değerli balinalar olduğu için nesli aşırı avcılıktan dolayı yine nesli tehdit altında olan balina türlerinden bir tanesidir. Bu balinaların ispermeçet denilen yağ, bu başlarında bu yağ ispermeçet, ondan dolayı bu balinalara ispermeçet deniliyor. Başlarında yaklaşık 1900 litre civarında bir yağ bulunmakta. Bu yağ tahminen herhalde onların aşırı dibe indiklerinde basınça karşı koruma görevi görüyor. Tür Akdeniz'de yaygın olarak bulunmakta. Beslenme dolayısıyla sanırım Körfez'imize giriş yapmış. Beslenmek amacıyla İskenderun Körfezi'ne giriş yapmış olduğunu düşünüyorum. Niçin öldüğünü tam olarak kestirmek zor. Otopsi gerekiyor.